Kesilen saç ve tırnaklar sobaya atılabilir mi?
İnsan keremli bir varlık. Dolayısıyla insanın cüzleri de keremli bir varlıktır. Bunun bezdedilmesi, çarçur edilmesi, hakarete maruz bırakılacak tarzda bir ameliyenin sergilenmesi caiz değil. O yüzden kitaplarımızda der ki insandan kopan saç, kıl ya da tırnakların toprağa gömülmesinden bahsedilir. Ancak günümüzde olduğu gibi toprağa gömmenin mümkün olmayacağı İstanbul gibi yerde yaşayan kişilerin işte bunu insanların görmeyeceği, çarçur edilmeyeceği yerlere atmasından, yani bir poşete koyup bağlanıp çöpe atılmasından bahsedilir. Peki sualde ifade edildiği üzere yakılması olabilir mi? E, direktmen kitaplarımızda bununla alakalı bir ifadeye rastlamadık. Yani yakılmasının caiz olacağı veya caiz olmayacağı noktasında, ancak mushafın yakılması konusu kitaplarımızda mezkürdür. Ki İbn Abidin Rahimullah bu konuyu ele alıyor e, ve diyor ki e, İmam Muhammed'den gelen rivayetlere göre mushaf yakılmaz. Ancak illaki yakılacak olursa da Allah lafızları silinerek geri kalan yakılabilir. E, mushafın kıymeti ve değeri insana nispetle aralarında bir fark olmaması hasebiyle insanın da cüzü bu bağlamda e, yakılabilir. Yani saçı veya sakalı, işte tırnağı yakılabilir. E, burada hatta şunu da belki diyebiliriz. Çöpe atıldığında çöplerin geri dönüşüm ile kullanılma ihtimali vardır. O yüzden bunun işte sobada yakılarak tamamıyla imha edilmesini en azından engelleyen bir ifade olmadığı için bunun yapılabileceğini söyleyebiliriz.